Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hmm. Brawl Stars oynayacağız. Evet. Bu arada arkadaşlar otuz beş kademeyim. Şurada otuz altı.
폼 미쳤다.
otuz altı kademe. Bu da.
See you when you grow up.
Bu da otuz iki.
See ya.
Kare-, karakterlerimi beğendiniz mi karakterlerimi? Benim elli sekiz tane karakterim var. Bu arada arkadaşlar
Let's do this.
bu videodan sonra P iki L P B Y U J Q, yani şu, şu var ya, şu. Bak şu. Şu var ya. Dur bir saniye, yapamadım ya. Bak şu var ya. Şunu şuraya yazın bak. Arkadaşlar onu şuraya yazın. Ve benle arkadaş olun bak. Onu şuraya yazın bak. Arkadaş ekleye basıyorsun. Oyuncu koduna bak. Benim kodum şuymuş bak. Hayır tabii. Bak abi benim kodum P iki L P B Y U J Q. Bunu girebilirsiniz. Girip oynayabilirsiniz. Tamam mı? Girip benimle oynayabilirsiniz. Kulübüme de katılabilirsiniz. Bakın kulübüm var burada. Yalnız, yalnız neden, neden, neden bu hesap başkan diyeceksiniz arkadaşlar. Bu hesap benim hesabım. beş yüz yirmi iki kupam var. Aşamalı, aşamalı hiç oynamadım. üçe üç, iki zafer. Tek zafer, yirmi dokuz çift zafer, üç. Yani onda iki bin, iki bin yirmi dörtte açtım o hesabı galiba. iki bin yirmi dörtte. Benim hesabım iki bin yirmi ikide kullanıldı. Kullanıldı diyorum işte. iki bin yirmide oluşturulan tarihi iki bin yirmi bir. iki bin yirmi iki işte. Tam kutuların yasaklanacağı günde ya. Şaka gibi. Neyse arkadaşlar, şimdi biraz oyun oynayalım. Hadi oynayalım abi. Oyun oynadıktan sonra kutu açacağız. Yine eskideki gibi. Ama arkadaşlar bu kutular yani sıkıntı çıkarabilir. O yüzden o yüzden bir kısmını gösterebileceğim. Bir kısmını gösterebileceğim. Bir kısmını göstereceğim arkadaşlar. Bir kısmını. Kutunun bir kısmını göstereceğim yani. O kutu biraz bana bir şeyler yapabilir de o kutu. Yani ne diyeyim?
O kutu bana telif falan attırabilir. O yüzden o kutuyu açarken onun fotoğrafını çekeceğim ama yani o zaman video durmuş olacak arkadaşlar. O zaman videoyu durduracağım. Ay hayır hayır. M K Pro mu? Bak adlarınızı okuyorum. Bunlar siz misiniz? Diğeri bana ne? Work. Adlarınızı değil de işte yani Brawl Stars'ta mesela Work yazıyor şunun adı. Az öncekinin adı. Onlarını okuyorum. Belki, belki bu videoyu izlediğinizde sizin sizin ka-, işte kanalınız diyorum. Neydi ya? He. Neydi ya? Unuttum. Aa, sizin sizin Brawl Stars hesabınız da çıkmış olabilir. Work gelmiyor. Work. Ay ay bana ne geldi şimdi, bana ne? Ne? Hayır. Hayır be. Abi kötü oynadığımı biliyorum. Yani abi ama güzel oyundu yani. Güzel oyundu değil mi? Siz kötü oyun diyebilirsiniz abi. Bu arada arkadaşlar Roblox açılacak mı? Roblox bence bir Kasım'da açılabilir bak. bir Kasım'da açılabilir. bir Kasım. Veya bir Ocak'ta açılabilir. Yani bazılarınız öyle söyleyebilir ama bir Ocak'ta da açılması mümkün müdür bilmiyorum. Ama Roblox'un açılması ömür boyu sürer, sürer diye demiştik. Çünkü aradan doksan seksen gün geçmişti. doksan seksen yetmiş gün falan geçmişti Roblox'un kapanması. Bir sürü geçmişti yani. Bir sürü geçmiş Roblox'un kapanması. Ama arkadaşlar Brawl Stars kapanacak diyorlardı. O haber yalan abi. Brawl Stars kapanmaz, artı on sekiz yok. Söyleyeyim yani. Brawl Stars kapanacak, hayır bütün kupalarım gitti diye ağlayanlar varsa vallahi boşuna ağlıyor ya. Abi ağlamayın lütfen bak. Bir oyun yasaklanınca ağlanmaz. Açılana kadar böyle duracaksın abi. Başka oyuna geçeceksin. Yani Roblox yasaklandı da Roblox'u bırakacaksın abi. Yani Roblox'u bırakacaksın yani. Ondan sonra başka oyuna geçeceksin. Minecraft, Brawl Stars diye bir oyunlara geçeceksin. Abi hayır hayır. Lütfen lütfen yani. Lütfen lütfen. Abi. Ya. Arkadaşlar ezan okunuyor, o yüzden durduruyorum.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Hmm. Arkadaşlar bir maç attık. Şimdi bir tane o, oynayacağız. Oynayacağız diyorum işte. Bir tane kutu açacağız. Bu kutudan. Hadi açıyorum. üç, iki, bir. Açtım. Bas, bas, bas. <laughs> Tamam hadi. Basıyorum. Hadi. beş yüz abone olursak basacağım. Hadi otuz abone son. yirmi dokuz oldu. yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi yedi abone kalmış. Abi lütfen ya. Hadi. yirmi yedi, yirmi yedi aboneyi de bitirin ya. Hadi. Yaparsınız siz. Yaparsınız hadi. Verdim. Fotoğraf çekiyorum. Çektim. Yine fotoğraf çekiyorum. Tamam. Şimdi abi bastım. dokuz. dokuz yazar. Ya bir şey yapmadı. Bir şey çıkmadı. Aa, yanlışlıkla fotoğraf çekecektim. Neyse. Ay hiçbir şey çıkmadı ki ya. Öf, öf Supercell öf. Öf Supercell. Neyse kutuyu beğendim abi. Kutuyu beğendim. dokuz yazıyor ya. Mega kutularda dokuz yazınca çok iyi şeyler ya, ya, yapıyor. Yani çok iyi şeyler oluyor yani, öyle diyeyim. Bu arada bu dördüncü kutumuz. Ücretsiz iki tane gelmişti ya. Dördüncü kutumuz. Söyleyeyim. Neyse arkadaşlar. Videomuz sonuna geldik. Kutuyu da açtık. Neyse arkadaşlar, videomuz sonuna gelelim. Bay bay.